Diyabet, insülin hormonunun tamamen ya da kısmen eksikliğine bağlı olarak kan şekeri yüksekliği ile kendini gösteren, uzun dönemde çeşitli sağlık sorunlarına yol açan ömür boyu süren bir hastalıktır. Dünya genelinde üç yüz seksen iki milyon yetişkinin diyabet hastası olduğu ve diyabetin görülme sıklığının alarm verilme düzeyine ulaştığı belirtilmektedir. Diyabet hastalığının tedavisinde kullanılmaya başlanan insülin, tip bir diyabetliler başta olmak üzere diyabetlilerin yaşam süresi ve kalitesini artırmıştır. Peki insülin kullanımında nelere dikkat etmek gerekir? İnsülin soğuk zincir bir ilaçtır. iki ila sekiz derecede buzdolabında saklanması gerekmektedir. İnsülin uygulama yerleri karın, üst bacak, kol ve kalçadır. Enjeksiyon uygulanırken üst üste aynı bölge kullanılmamalıdır. Peki insülin kalemi nasıl kullanılır? İnsülinler çeşitlilik göstermektedir. Kısa, orta, orta uzun, uzun etkili olarak kullanılmaktadır. Görünümleri berrak veya bulanıktır. Tedavi bireye özgüdür. İnsülin kalemlerinin tek kullanımlık veya yeniden kullanılabilen çeşitleri mevcuttur. Şu an elimde gördüğünüz insülin kalemi tekrar kullanılabilen bir kalemdir. Parçalara ayrılır. Üç parça şeklinde kartuş olan insülinler kalemin içerisine yerleştirilerek tek parça haline getirilir. Diğer çeşit insülinimiz ise tek kullanımlık olan hazır kalemlerimizdir. Bu kalemler berrak, su gibidir. Bir insülin kalemin içerisinde üç yüz ünite insülin yer almaktadır. İnsülinin arkasında doz düğmesi yer almaktadır. Tedaviyi buradaki doz düğmesiyle ayarlayarak yapıyoruz. Diğer çeşit insülinimiz ise bulanık insülündür. Bu insülin iki çeşit insülinin karışımı olan bir insülündür. Bu insülinin mutlaka avuç içerisinde karıştırılması lazım. İnsülini karıştırırken de dik konumda avuç içerisinde en az on kez karıştırıyoruz. on kez de alt üst yapıyoruz. Bulanık renge geldiğinde içerisinde tortu var mı yok mu kontrol edilmesi gerekmekte. Sonrasında da kullanıma hazır hale geliyor. Bir diğer insülinimiz de yine karışım bir insülin fakat berrak renkte karışım bir insülündür. Bu insülinin avuç içerisinde karıştırılmasına gerek yoktur. Bu insülinin diğer insülinlerden ayıran nokta döner başlığını çevirdiğimizde insülinde arkaya doğru bir uzama olmamaktadır. Fakat diğer insülinlerde doz düğmesi çevrildikçe arkaya doğru bir uzama yer almakta. İnsülin iğne uçları tek kullanımlıktır. Oda ısısında kalmaları gerekmektedir. İnsülin iğne ucu, insülini yapacağımız esnada insüline takılmalı. İnsülin uyguladıktan sonra da mutlaka çıkartılıp imha edilmelidir. İnsülin iğne ucu kullanılırken yanındaki koruyucu kapağı açıyoruz. İçerisinde bulunan iğneyi İnsülini düz bir şekilde sabitleyip insülin kaleminin ucunda bulunan plastik kısma düz bir şekilde yerleştiriyoruz. Sabitledikten sonra çevirerek kapatıyoruz. İnsülin iğnesini ilk kez kullandığımızda dozaj düğmesini ikiye getirip mutlaka kalemi düz tutup havasını çıkartmamız gerekiyor. Daha sonrasında doz ayarlamamızı yapabiliriz. Dikkat edilecek tek nokta enjeksiyonda dik açıyla deriyi kavramadan, bükmeden enjeksiyon yapmaktır. İnsülin iğnesinin yan etkisi var mı? İnsülinin en sık görülen yan etkisi hipoglisemi, yani şekerin yetmişin altına düşmesidir. Titreme, terleme, halsizlik, baş ve karın ağrısı, görme bulanıklığı, çarpıntı gibi belirtiler gördüğünüzde kan şekeri ölçümü yapılmalıdır. Kan şekerini yükseltmek için meyve suyu, bal ya da çay şekeri kullanılabilir. Çikolata, bisküvi ve gofret gibi gıdalardan uzak durulmalıdır. İnsülin kullanan tüm hastalarımızın üç ayda bir rutin kontrollerini yaptırması gerekmektedir. Sizler de sağlıklı bir yaşam için tedavinizi aksatmayın.